Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kışa hazırlık patlıcan nasıl kurutulur göstermeye çalışacağım. Öncelikle bu baş kısımlarını temizliyorum. Bakın bu şekilde, çok fazla derine girmeyin. Daha sonra ortadan ikiye ayırıyorum patlıcanları. İlk önce şu orta kısmını alıyorum. Bakın şöyle size göstereyim. Daha sonra şöyle bir patlıcan oyacağından yardım alacağım. Bu şekilde yavaş hareketlerle iç kısmını tamamıyla kazıyacağım. Şöyle göstereyim. Bu kısımların tamamıyla alınması gerekiyor. Çok az, bakın şu kadar kalsa yeterli patlıcanın kabuğuyla içinin arasında. Böyle yumuşak hareketlerle patlıcanımın içine temizleyeceğim, oyacağım. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım. Patlıcanın içini oyarken delik açmamaya çalışın. Bakın bu alt kısımları da bu yan kısımlarla eşit şekilde olması gerekiyor. Bakın tamamıyla incelttim. Şu kısımda biraz daha var. Orayı da tekrar alıyorum. Kurutmalık patlıcanım hazır. Tuzlu su hazırlamıştım. Kararmaması için, bir de daha sağlıklı kuruması için tuzlu suyun içerisine koyuyorum. Tekrar gösteriyorum. Yumuşak dokunuşlarla patlıcanın içini tamamıyla oyuyorum. Baş kısmını tekrar göstermek istiyorum. Hemen sapının ucundan alıyorum. Çünkü bu tarafı çok derin alırsanız patlıcanın altını delersiniz. Tekrar ikiye bölüyorum ve oyma işlemine devam ediyorum. Bu şekilde patlıcanlar bitene kadar tüm patlıcanların içine bu şekilde boşaltalım. Kıymetli dostlar, patlıcanlarımızın bir kısmını oyduk. Yorgan iğnesine iki katlı yorgan ipi geçirdim. Şimdi patlıcanları ipime diziyorum. Sizlere ipe nasıl taktığımı göstermek istiyorum. Bakın hemen şuradan iki santim aşağıdan Patlıcanları ipe takıyorum. Bu arada oymuş olduğunuz patlıcanları muhakkak yoğun tuzlu suyun içerisinde bekletin. Tuzlu suyun içinde bekletirseniz patlıcanınız daha sağlıklı ve güzel kurur. Ben ikisini de denedim. Tuzsuz ve tuzlu. Tuzlu olan, tuzlu suda bekletilen çok daha güzel kurudu. O yüzden sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda patlıcan kurutmak gerçekten çok ucuz oluyor. Normalde hazır almaya kalktığınız zaman yüz yüz yirmi liraya kilosunu, bir dizisini ancak alıyorsunuz. Kilosunu da dahi değil, dizisini ancak o fiyata alabiliyorsunuz. Ben altı kilo patlıcan aldım. Patlıcanın kilosu on liraydı. Kendim bu şekilde hazırlayıp kurutuyorum. Hem daha sağlıklı hem de bayağı bir ucuza mal etmiş oluyorum. Bu şekilde tüm patlıcanlar bitene kadar dizme işlemine devam edelim. Kıymetli dostlar, bütün oyduğumuz patlıcanları iplere dizdik. Daha sonra balkonumuzun demirine astık. Burada sabah güneşi hemen gelip geçiyor. O yüzden çok güzel kuruyor. Bir de esintili bir yer. Bir haftada patlıcanlar kuruyor. Bu şekilde aralarını açarak birbirlerine dokundurmadan kurutma işlemine devam edelim. Kıymetli dostlar, bakın daha önceden kuruttuğumuz biberler ve patlıcanlar gayet de güzel kurudular. Kuruduktan sonra bu şekilde asın. En az iki sene gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kesinlikle böceklenme, morarma olmaz. Bakın bunları geçen sene kurutmuştuk. Hiçbir şey olmadı. Bakın acur var, yine patlıcan var, biber kurusu var. Bu şekilde kuruttuktan sonra asıyoruz. Yine orada kızartmalık biberlerimiz var. Yine onları da o şekilde gölge bir yere asıyoruz. Bu şekilde muhafaza ediyoruz. Kıymetli dostlar, bakın patlıcanlarımız üç günde kurudular. Takır takır oldular. Bu ara havalar çok sıcak gitti. Yoksa bir haftada falan ancak kuruyordu. Şimdi patlıcanlarımızı toplayacağız. Kıymetli dostlar, bakın biz salatalık, biber, patlıcanı kuruttuk. Gölge serin bir yere bu şekilde asacağız ve kullanacağımız zaman haşlayıp dolmalarımızı yapacağız. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.